İlk kez bu kadar kahpe bir düşmanla karşı karşıyayız. Düşman çocuk dinlemiyor. Masum dinlemiyor. Mustafa Kemal Atatürk zamanında askerlerine bir emir vermişti. Taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum demişti. O yüzden sevdiklerinizle vedalaşın, helallik isteyin. Yol, vatan uğruna can alıp can verme yoludur. Olur da bana bir şey olursa muhafızlık makamını sen yürüteceksin.
Unuttun galiba. İkimiz aynı operasyondayız. Ya ben ölürsem?
Sahil güvenlikle müşterek çalışalım.
Allah yardımcımız olsun. Amin.
Allah sizi zaferle mükafatlandırsın. Vatan için her zaman her yerde.
Teşkilat sezon finaliyle Pazar günü T R T bir'de.